Presence.
Varlık, mevcudiyet.
Perceive.
Algılama.
Prediction.
Tahmin, öngörü.
Ensure.
Emin olmak, sağlama almak.
Trial.
Deneme, duruşma.
Brake.
Fren.
Shoot.
Ateş etmek, film çekmek, cümle başında kahretsin gibi kullanılır.
Requirement.
Gereklilik, gereksinim.
Flame.
Alev.
Circuit.
Devre.
Cave.
Mağara.
Protection.
Koruma.
Programming.
Programlama.
Pick out.
Seçmek, ayırt etmek.
Humanitarian.
İnsancıl.
Stall.
Stand, tezgah, ahır.
Chew.
Çiğnemek.
Institution.
Kurum.
Consideration.
Düşünce.
Criterion.
Kriter.
Get back.
Geri dönmek, geri almak.
Martial.
Askeri, savaşla ilgili.
Workforce.
İş gücü.
Fulfill.
Yerine getirmek, karşılamak.
Monument.
Anıt.
Briefly.
Kısaca.
Satellite.
Uydu.
Rotation.
Rotasyon.
Manufacturer.
Üretici.
Absorbed.
Konsantre olmak, odaklanmak.
Fulfill.
Yerine getirmek, karşılamak.
Monument.
Anıt.
Martial.
Askeri, savaşla ilgili.
Chew.
Çiğnemek.
Get back.
Geri dönmek, geri almak.
Shoot.
Ateş etmek, film çekmek, cümle başında kahretsin gibi kullanılır.
Circuit.
Devre.
Cave.
Mağara.
Perceive.
Algılama.
Prediction.
Tahmin, öngörü.
Brake.
Fren.
Satellite.
Uydu.
Institution.
Kurum.
Flame.
Alev.
Criterion.
Kriter.
Manufacturer.
Üretici.
Protection.
Koruma.
Consideration.
Düşünce.
Pick out.
Seçmek, ayırt etmek.
Absorbed.
Konsantre olmak, odaklanmak.
Workforce.
İş gücü.
Programming.
Programlama.
Briefly.
Kısaca.
Requirement.
Gereklilik, gereksinim.
Stall.
Stand, tezgah, ahır.
Humanitarian.
İnsancıl.
Rotation.
Rotasyon.
Presence.
Varlık, mevcudiyet.
Trial.
Deneme, duruşma.
Ensure.
Emin olmak, sağlama almak.
Institution.
Kurum.
Pick out.
Seçmek, ayırt etmek.
Criterion.
Kriter.
Martial.
Askeri, savaşla ilgili.
Programming.
Programlama.
Absorbed.
Konsantre olmak, odaklanmak.
Trial.
Deneme, duruşma.
Shoot.
Ateş etmek, film çekmek, cümle başında kahretsin gibi kullanılır.
Requirement.
Gereklilik, gereksinim.
Protection.
Koruma.
Fulfill.
Yerine getirmek, karşılamak.
Briefly.
Kısaca.
Stall.
Stand, tezgah, ahır.
Circuit.
Devre.
Presence.
Varlık, mevcudiyet.
Rotation.
Rotasyon.
Manufacturer.
Üretici.
Flame.
Alev.
Brake.
Fren.
Satellite.
Uydu.
Cave.
Mağara.
Workforce.
İşgücü.
Humanitarian.
İnsancıl.
Perceive.
Algılama.
Consideration.
Düşünce.
Monument.
Anıt.
Chew.
Çiğnemek.
Ensure.
Emin olmak, sağlama almak.
Prediction.
Tahmin, öngörü.
Get back.
Geri dönmek, geri almak. Kurum.
Institution.
Seçmek, ayırt etmek.
Pick out.
Kriter.
Criterion.
Askeri, savaşla ilgili.
Martial.
Programlama.
Programming.
Konsantre olmak, odaklanmak.
Absorbed.
Deneme, duruşma.
Trial.
Ateş etmek, film çekmek, cümle başında kahretsin gibi kullanılır.
Shoot.
Gereklilik, gereksinim.
Requirement.
Koruma.
Protection.
Yerine getirmek, karşılamak.
Fulfill.
Kısaca.
Briefly.
Stand, tezgah, ahır.
Stall.
Devre.
Circuit.
Varlık, mevcudiyet.
Presence.
Rotasyon.
Rotation.
Üretici.
Manufacturer.
Alev.
Flame.
Fren.
Brake.
Uydu.
Satellite.
Mağara.
Cave.
İşgücü.
Workforce.
İnsancıl.
Humanitarian.
Algılama.
Perceive.
Düşünce.
Consideration.
Anıt.
Monument.
Çiğnemek.
Chew.
Emin olmak, sağlama almak.
Ensure.
Tahmin, öngörü.
Prediction.
Geri dönmek, geri almak.
Get back.
Deneme, duruşma.
Trial.
Emin olmak, sağlama almak.
Ensure.
Çiğnemek.
Chew.
Konsantre olmak, odaklanmak.
Absorbed.
Yerine getirmek, karşılamak.
Fulfill.
Algılama.
Perceive.
Ateş etmek, film çekmek, cümle başında kahretsin gibi kullanılır.
Shoot.
İşgücü.
Workforce.
Tahmin, öngörü.
Prediction.
Koruma.
Protection.
Stand, tezgah, ahır.
Stall.
Gereklilik, gereksinim.
Requirement.
Devre.
Circuit.
Kısaca.
Briefly.
Varlık, mevcudiyet.
Presence.
Rotasyon.
Rotation.
Mağara.
Cave.
Uydu.
Satellite.
Programlama.
Programming.
Fren.
Break.
Geri dönmek, geri almak.
Get back.
Anıt.
Monument.
İnsancıl.
Humanitarian.
Düşünce.
Consideration.
Alev.
Flame.
Üretici.
Manufacturer.
Kurum.
Institution.
Seçmek, ayırt etmek.
Pick out.
Kriter.
Criterion.
Askeri, savaşla ilgili.
Marshal.
Koruma.
Protection.
Uydu.
Satellite.
Emin olmak, sağlama almak.
Ensure.
Askeri, savaşla ilgili.
Marshal.
Yerine getirmek, karşılamak.
Fulfill.
Gereklilik, gereksinim.
Requirement.
Geri dönmek, geri almak.
Get back.
İnsancıl.
Humanitarian.
Anıt.
Monument.
Ateş etmek, film çekmek, cümle başında kahretsin gibi kullanılır.
Shoot.
Alev.
Flame.
Devre.
Circuit.
Seçmek, ayırt etmek.
Pick out.
Deneme, duruşma.
Trial.
Varlık, mevcudiyet.
Presence.
Kurum.
Institution.
Düşünce.
Consideration.
Üretici.
Manufacturer.
Rotasyon.
Rotation.
Algılama.
Perceive.
Programlama.
Programming.
Tahmin, öngörü.
Prediction.
Çiğnemek.
Chew.
Stand, tezgah, ahır.
Stall.
Kısaca.
Briefly.
Fren.
Break.
İş gücü.
Workforce.
Konsantre olmak, odaklanmak.
Absorbed.
Kriter.
Criterion.
Mağara.
Cave.